Merhaba dostlar. Daha önce kendinizi iyi hissetmediğinizde ya da ihtiyaç duyduğunuzda alanınızı nasıl temizleyeceğinizden, bunu kolaylıkla bir anda nasıl yapabileceğinizden bahsetmiştim. Şimdi de bunu mekanlarınız için, arazileriniz için, eşyalarınız için, dilediğiniz her şey için, sevdikleriniz için nasıl yapacağınızı anlatacağım. Hayalinizde bir ışık topu canlandırın. Bu ışık topunun ne kadar büyük olduğu, renginin ne olduğunun hiçbir önemi yok. Bunu tek bir renk şeklinde hayal edebileceğiniz gibi bütün renklerin içinde bulunduğu bir ışık topu olarak da hayal edebilirsiniz. Bu ışık topunu oluşturduktan sonra temizlemek istediğiniz, titreşimini, frekansını yükseltmek istediğiniz mekana, araziye ya da kişilere doğru bu ışık topunu yönlendirin. Örneğin evinizin tam ortasında olduğunu hayal edin. Düşünün ya da hissedin ya da imgeleyin. Arazinizin tam ortasında olduğunu, sevdiklerinizin kalbinde olduğunu imgeleyin ve şimdi bu ışık topunu büyütün. Bunu sevdiğiniz bir kişiye yapıyorsanız, o kişiyi bu ışık topunun içinde hayal edin. Evinize yapıyorsanız, evinizin bu ışık topuyla birlikte, bu ışıkla birlikte tamamen dolduğunu ve mekanınızın dışına kadar bu ışığın yayıldığını hayal edin. Araziniz için yapıyorsanız, bütün arazinizin toprağın derinliklerine kadar ve atmosfere yayılacak şekilde bu ışıkla kaplandığını ve bu ışığın genişlediğini hayal edin. Işık her şeydir arkadaşlar. Işık enerjidir. Titreşimi en yüksek olan enerjidir. Sevgi bir titreşimdir, ışıktır. Her şeyi dönüştüren, her şeyi temizleyen, her şeyi şifalandıran ışıktır. Işığı dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Dilediğiniz gibi ışığı yönlendirebilirsiniz. Onu kime, neye yönlendirirseniz yönlendirin, gittiği yerde şifayı, dönüşümü, iyiliği, yüceliği gerçekleştirecektir. Ve ışığa teşekkür edin, kendinize teşekkür edin, var olan her şeye teşekkür edin. Sevgi enerjisinde kalın, teslimiyet enerjisinde kalın ve kalbinizden her zaman minnet duygusu, minnettarlık duygusunu yaymayı unutmayın. Dilediğiniz her yer için, eşyalarınız için, eviniz için, diğerlerinin mekanları için bu ritüeli gerçekleştirebilirsiniz. Sabah kalktığınızda o gününüzün tamamına bu ışığı doldurabilirsiniz. İletişimde bulunacağınız herkese, bulunacağım tüm mekanlara diye niyet ederek bu ışığın yayıldığını, dolduğunu imgeleyebilirsiniz, düşünebilirsiniz, hissedebilirsiniz.
Öyle de olacaktır ve henüz yaşamadığınız o gününüz sizin için muhteşem bir tablo haline gelecektir ve siz kendinizi o günün içinde harika, muhteşem hissedeceksiniz. Şifa olsun. Yeni paylaşımlarda buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın.